Ne diyorsun ya? Annem mi öyle söyledi? De. He? De. İnanmıyorum. De. İnanmıyorum. De. Annem mi öyle söyledi, Merve mi söyledi? De. De. Merve söylemiş, Merve. Evet. Aynen öyle. Tabii. Sen haklısın, sen haklısın ben. <laughs> ben sana katılıyorum. Yerden göğe kadar haklısın. <laughs> Bunlar, seni <bırakıp gülüyor> Bunlar seni bırakıp bırakıp <laughs> Bunlar seni bırakıp bırakıp gidiyorlar. <laughs> Tabii canım. <laughs> ben de aynı öyle söylüyorum. Böyle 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 yapıyorum parmağımı böyle yapıyorum aynen böyle böyle böyle. Ya çok konuşursan öyle olur. Geveze. Baba gülüm Geveze. Hadi bir bağ bağ de bakayım. <gülüyor> <gülüyor> Hadi bağ, bağ. Yok yok öyle bir şey yok. Sen uyduruyorsun şimdi. Uyduruyorsun uyduruyorsun. Uydurma. <laughs> Oğlum doğuracak <azıza>, Uydurma. <laughs>